Yerinde Olsam kanalından hepinize merhaba.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar bugün bomba bir içerikle karşınızdayım. Erdem'le ilk içeriğim olacak. Bugün ne yapıyoruz? Vatan Caddesi'nde şarap parası geliyor be.
Dilenci oluyoruz.
Allah!
Abi bu iş böyle yapılır. Rica ediyorum, rica rica. Bir ekmek parası rica edebilir miyiz abi?
Oğlum ricayla da olmaz bu iş. Abi rica ediyorum ya. Lütfen bir şarap parası. <laughs> Ne dedi?
Kusura bakma, biz de aynı şekilde izledik. Abi otuz beş verdi bana.
Abi ben de şarap parası istiyorum.
Abi Allah razı olsun.
Şarap parası geliyor. Bugün bu içeriğe biraz hazırlandık kendimizce ama Eyüp de bizim için ufak tefek bir hazırlık yapmış. Dört tane kart var. Hangisini seçmişse onu birbirimize uygulayacağız. Ne o, ne yazdığını bilmiyorum. Eyüp ufaktan bir şeyler söyledi ama pek hoşumuza gidecek şeyler değil açıkçası.
Vallahi o zaman bakıp göreceğiz. Hadi bakalım, hazır mıyız?
Ben hazırım.
<laughs> Ben de hazırım.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kırmızı, mavi, sarı ve yeşil kartlar var.
Hangi renk uğurlu senin için? Hangisi uğurludur yani? Senin bir rengin var mı?
Ben işte renge göre gitmeyeceğim. Ben sayıya göre gideceğim.
bir, iki, üç, dört diye gideceksin ama.
Ben bir numaradan başlıyorum.
Başla bakalım.
Evet, bakmıyoruz bu arada.
Tamam.
Bakmayalım. Ne, ne çıkacağını sonradan gösterelim. Ben bakmıyorum mesela.
Benim için hava hoş. İki sen iki ben mi çekiyorum?
Yok, bir bir çekelim bence.
Bir bir mi çekelim?
Bir bir çekelim.
Peki ben Fenerbahçeliyim. Sarıyla mavi bana bırakıyorsun.
He, o, o zaman senin
Ben yine tek tek çekeceğim ama bak.
İpneliğine maviyi alayım mı?
<laughs> Alırsam benim şansımı almış olursun.
Ben o zaman yeşili alıyorum. Bunu da aldım. Sana zaten sona kalan dona kaldı.
O zaman bana da teşekkür ediyorum. Ben aldım bunu. Bakmak yok. Bakmıyorum. İki tane kartım var babalar gibi. İçinde ne var bilmiyorum arkadaşlar. Ben o zaman mavi kartı açıyorum arkadaşlar.
İlk o zaman sen aç bence.
Önce ben bakmak bakabiliyor muyum?
Tamam. Yok, direkt aşağı.
Yok.
Yok, yok, direkt aşağı.
<laughs> Direkt kameraya.
Direkt kameraya.
Yani şöyle açayım o zaman.
Ben bu elbisenin nesini yırtayım?
Elbiseni.
<laughs>
Ya arkadaşım şöyle bir bakar mısın? Bir bak abi ben.
Ya.
Bak benim kostüme bak abi. Bir, bu, bir burası sağlam.
Adam zaten yırtık geldi.
Bir burası sağlam yani.
<laughs> Oradan oradan cart diye.
Oradan cart diye yırtmaman lazım bak elbisem bak. Buralardan bir yerden.
Abi elbise istediğimi yapabiliyor muyum? İstediğimi yapabiliyorum değil mi?
Ee, full.
Sıcak bastı.
Şimdi ben açıyorum.
<laughs> Sıcak bastı. Aç bakalım.
Evet.
Uhu. Abi saçlar gitti.
Saçını öyle keseceksin.
Hazırlıklıyız. Tıraş makinemiz var.
Şaka.
Oo.
Oğlum zaten işler saç var kafada. <laughs>
Vallahi evet kardeşim, senin de talihsiz. Ben hep söylüyorum bu adamın hiç şansı yok. Benim de yok gerçi ama senin saç da yok abi yani. <laughs> Nereyi keseceğiz biz yani şimdi?
Ya şey yapsak tamam.
Vallahi ikinciyi de açıyorum.
Aç abi ikinciyi. Tamam. Bu ne abi? Ya saçını kesin yanına ayakkabını çıkar. Ya evde o iki tane iyi dedim bunlara.
Yani
Bak bunlardan abi benim son kart ne? Ne? Son kart ne abi?
vallahi aç.
Ben çok merak ettim şu an.
Son kart sürpriz.
Ne abi donla mı gezdireceksiniz beni burada yani? Son kart ne abi? Ya bunların daha kötüsü bu ha.
Aç abi.
Evet açıyorum.
Geliyor, geliyor. <laughs>
Kanka bak bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bir göster abi bak. Benimkilere bak.
Benim ihtimallerim benim şansım.
Fenerbahçe bu sefer yatırmadı arkadaşlar.
Vallahi Fenerbahçe bu sefer hakikaten yatırmadı.
<laughs> Yani biz burada dilencilik yapacağız ama ne dileneceğiz? Onu da söyleyeyim. Birimiz ekmek parası dileneceğiz.
Ha, bir ekmek parası abi. Ha.
Ha, bir ekmek parası gibi. Birimiz de şarap parası dileneceğiz. Ben aslında bunu görmek istiyorum. İnsanlar en çok hangisine para verecek?
Daha çok.
<laughs> Ben onu çok merak ediyorum ya.
Vallahi hakikaten ben de aslında ekmek parasına sanki daha çok bir talep olur gibime geliyor.
<laughs>
Ekmek sonuçta yani.
Abi hiç hiç öyle emin olma. Bu çok büyük ters köşe yatıracak bir olaya. Biz bu paraları almayacağız arkadaşlar. Geri iade edeceğiz ve video olduğunu açıklayacağız o anda.
Ha tabii. Asıl mevzuya geldik.
Asıl mevzuya geldik. Ee,
Yani şimdi acaba cezaları, buna ceza diyorum ben artık Eyüp. Yani bu
ceza gibi zaten ama bana ceza abi, sana hiçbir şey yok.
olur mu canım? Aya, yalın ayak ayakkabını çıkar.
Ya ne ya? Ben çıkarayım yalın ayak.
Elbiseni yırt.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. En kötüsü kime çıktı? Bana çıktı.
Tamam, bakacağız.
Saçını kes abi, saçını kes.
Tamam.
<laughs> Hani neye dayanarak böyle bir şey yazdım?
Yorumlara yazalım arkadaşlar. O zaman ben saç kesmekten başlayacağım abi. Var mı makine, nerede? Allah!
Hadi adam direkt çıkardı ya.
Direkt cebine koymuş adam ya.
<laughs> Direkt çıkardı abi.
Adam cebi, cebi.
Kanka.
Söyle. Mikrofona konuş. <laughs> Konuş.
Ya abi kesme demiyorum ama en azından toparlayabilecek şekilde.
<laughs> Toparlayabilecek şekilde.
He.
Ben kuaför değilim arkadaş.
As. Bak, ama tam o, o bak aşağılarda. Erdem yukarı çıkıyor oğlum, yukarı çıkıyor. Nasıl oldu?
Güzel oldu. On numara oldu.
Aslı <laughs> tutamıyorum oğlum. Aa, oğlum hakikaten gelmiyor lan.
<laughs> Oğlum saçın yok zaten lan.
<laughs> Normalde. Ay olmayan saçımı kestiniz oğlum ya. Güzel.
Aşağı doğru şöyle gideyim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam bak ben ona razıyım. Vallahi bak razıyım bak.
Tamam. Ama tek bir yanı yapayım. Rihanna model olsun. Abi biraz yamalı, yamalı olması lazım bence yani. Biraz yam, biraz gerçek.
Lan zaten kendinden yamalı bu.
Ama
<laughs> Hala yamalı. Tamam arkadaş.
hadi bir içine sinen de bir şey yapmak istiyorum. Üzüldüm ya. Adamın bakışına üzüldüm ya hakikaten.
Vallahi oğlum hakikaten çünkü saçım yani böyle.
Ya hangi saç? Buradan sana aşağı bırakacağım yani, tamam mı?
Tamam.
Eline gelecek şekilde.
Tamam. Hiç karışmıyorum. Tamam. Hatta oturayım böyle.
Daha iyi olur abi. Ben ayakta hiç kuaför olduğunu görmedim ya.
Tamam abi tamam. Al. Tamam hadi. Değdirme.
Haydi bakalım. Değdirmeyeyim. Hadi bakalım.
Tamam.
Faullerden girelim abi. Oo.
Çıkma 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 çıkma.
<laughs> Çıkma diyor hala ya.
Ha iyi güzel bak. Aa tamam bu, bu buralar güzel. Kanka çok sağ ol ya.
E, e, ne demek kanka?
Vallahi.
Ellerim burada yalnız bak. Eyüp kes.
Ya oğlum ya.
<laughs>
Dur. Çok fena girdi bak.
Arkaya doğru <laughs> gel gel orayı bir düzelteyim gel.
Çok fena. Çok fena. Tamam bak ben ama şimdi kıyafete girdiğimizde ben yapacağım biliyorum abi.
Bak.
Çok güzel.
<laughs>
Sesimi çıkarırsam da anlardım bak. Karışmayacağım abi.
Oğlum.
İstediğinizi yapın.
Tamam. Ben biraz toparlayacağım dur.
İstediğinizi yapın abi. Hiç toparlasan da artık bu saatten sonra değişmeyecek. Ya bu saatten sonra saçı daha ne kadar toparlayabilirsen artık bilmiyorum da. Ben bak görmüyorum ama ben şeyin gittiği yerden an... <laughs> Oha saça bak.
Oğlum şuradakilere baksana sen.
Allah belanızı vermesin. Oğlum benim kafamda bu kadar saç var mıydı lan?
Tıraş nerede
Ben karışmıyorum. Kestin mi abi? İşim bitti mi?
Bence yeter. Yamalı oldun yani.
Tamam tamam. Er, bak Erdem dedi ki Erdem bence yeter dedi. Bak ben yeter demedim. Şimdi geliyor. Sıra bana geldi mi?
Çünkü çok değişik oldu. <laughs>
Sıra bende. Heh.
En başta sen söylüyordun ya, yok şöyle oldu, ben insan içine çıkacağım falan filan diyordun ya.
Tamam.
Heh.
İnsan içine çıkacak yüz kaldı mı?
Yani yırtarken kardeşim beni de yırtma. Ama bak çok ufak yırtıklar olsun ki <clears throat> kullanabileyim yani.
Neyi ufak yırtığı oğlum? Dilen, dilencinin ufak yırtığı mı olurmuş?
Olur.
Yok.
Adam onlar da dikkat ediyorlar.
Ne? Saçımın hale getirdim. <laughs> Gel oğlum daha bitmedi bitmedi.
Oğlum ya. Dur.
Dur dur dur.
İki taraf olmaz.
İki taraf yapmayacağım.
Yok.
Ben ben biraz sana sanatsal çalışacağım.
Şu şu cebi şu cebi biraz alalım.
Ben cebi alacağım zaten. O benim, onu benim başından beri gözümü diktiğim yer orası. <laughs> Kalp, kalp, kalp şekli.
Aa.
Erdem'in kalbini kırdım lan. Oğlum yemin ediyorum var ya bak şuraya kalp oldu lan resmen. Bir de, bir de buradan yırtayım lan göbe.
Ne oğlum? Buradan yırtma abi.
Oğlum bir şey olsun böyle.
Bak burası zaten böyle abi. Bak burası böyle. Bence kurtarır yani.
Aa bir, bir şey söyleyeceğim. Şu, şuradan azıcık, şu, şuradan azıcık yırtayım. Bak vallahi bak temiz temiz.
Yırtma, yırtma işte, yırtma. O çok olmaz. Bir yırtılır bort diye gider, başka bir şey giyemeyiz yani.
<laughs> Ne güzel olur oğlum. Tamam işte bir insan para vermez ki. Niye ekmek parası versin?
Utanıyorum ya.
Utanacak bir şey yok oğlum.
Oğlum yok yok, burası olmaz. Akledimi yırtma lan.
Oo dur.
Tamam yeter yeter yeter.
Tamam Erdem'in göbek deliğini açtık.
Oldu mu?
Lan şuradan var ya tutup çekmemek için kendimi zor tutuyorum.
Oğlum yeter.
<laughs> Oğlum bak insanlar acırsa daha güzel paralar verirler sana. Gören zaten hiçbir şey söylemene gerek yok. Yanaştı mı? Bak aa bak şurayı açayım şöyle. Olmaz mı? Bak.
Olmaz olmaz olmaz.
Aha çok iyi oldu, çok iyi oldu. Bence var süper oldu. Tamam.
Makineyi getirsene abi.
Yo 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 makine bitti. Bitti artık.
Yok makine bitmedi abi.
Tamam. Bak yüz boyuma tamam sen istediğin bir şey tamam. Sana, sana yarayacak bir şey. Nasıl boyayacaksın?
Oo tam oldu. Sana bunu kamerada göstereceğim.
Vallahi.
Ben de bu işten iyi anlıyormuşum ha.
Tamam.
Oo bak on numara olmadı mı? Gel abi. Az bile oldu.
Ben şu an neye benziyorum? Ben onu çok... Göstersene telefondan.
Tamam.
Allah aşkına bir göstersene.
Tamam abi.
Ben sana dilenci olmuyorum. Tinerciye çevirmişim lan beni. Bir şey söyleyeceğim oğlum.
O, o ucunu da yapalım. Tamam ucunu da yapalım.
Dayak yemişim gibi durmuyor mu? Falan yok.
Şimdi benim bir ayakkabı çıkarma olayım var ama kardeşim.
Kanka bak bir şimdiden peşin peşin konuşalım. Ayakkabıyı abi kesinlikle giymiyorsun. Ayakkabısız dileneceksin abi akşama.
Ben bir tane ayakkabımı çıkarmak istiyorum. Diğerlerini çıkarmak istemiyorum yani. Diğerleri derken yani kaç tane ayakkabım? Üç tane var.
Kırk ayak mısın? <laughs> Orada hoşuma gitti. Niye biliyor musun? Böyle şey gibi. Mennan gibi gezer öyle orada. <laughs> Tamam.
Ama ayağımda çorap olsun istiyorum çünkü...
Tamam olsun olsun sorun yok.
Hah.
Sonra ayakkabı diyor, çorap demiyor netice itibariyle.
Tamam. Şunu da merak ediyorum. Şimdi şarap parası mı daha çok toplanır, ekmek parası mı daha çok toplanır? Çünkü şarap şimdi nereden baksan?
Yorumları da alalım değil mi? Bak hakikaten bak yorum arkadaşlar.
E tabii tabii. Yani <laughs> her türlü ben başta kaybediyorum zaten.
<laughs> Bak.
Yani ben düşük bütçeli başlıyorum bu işe. Ama şarap dediğin abi pahalı bir şey. Ekmeğe nazaran.
Ama tek seferde iki yüzlük alma ihtimalim de benim çok yüksek, tamam mı? Sen iki lira iki lira toplayacaksın.
E adam bizi aldı yemeğe götürdü.
Adam geldi ulan bir de adam tam kafa dengi çıktı böyle alemci bir tip çıktı. Al ulan benden dedi iki yüz lira attı bana mesela.
Arabayı aldı götürdü.
Bu da olabilir.
Mesela. Olabilir.
Ben o yüzden merak ediyorum yorumları isteyelim mi?
İsteyelim.
Arkadaşlar sizce biz bugün şarap parasını mı daha fazla toplayacağız yoksa ekmek parasını mı daha fazla toplayacağız?
Ne varsa olduğu gibi vereceğiz. Hiçbir hile yok, hiçbir kurgu yok. Aşağıda yorumlara bekliyorum ama ileri sarıp kopya çekmek yok.
Bence de.
Tamam. <laughs> Hadi gidelim o zaman.
Hadi o zaman.
Son ceza.
Son cezamı.
Erdem'in cezasını unutup biz ayakkabısını çıkaracağız.
Kanka giderken ben <laughs> çok merak ediyorum.
Ha.
Erdem orada çok güzel şeyler var. <laughs> He? Sen ayakkabıyı da atayım.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through, I just gotta get through.
Buraya gelince beni bir ut- utanma şeyi sardı ya.
Ya evet, bir de yani tanındık, bilindik bir muhit burası yani.
Değil.
Vatan Caddesi'ndeyiz arkadaşlar.
Ya zaten
Yani insanların yoğunluğunu görüyorsunuz. Yani burada geçen arabalara vesaire. Yani ekmek parası ve şarap parası rica edeceğiz artık yani.
rica ediyorum bir ekmek parası verir misin?
<laughs> Bir, bir ekmek rica ediyorum.
Bir şarap içeceğim ben.
Ya ya öyle şeyler.
Şarap içeceğim. Ben mesela şimdi sana da haksızlık olacağı için hani ilk gitmek istemiyorum desem mesela sen de mesela ilk gitmek istemiyorum. Bence onu yazı tura atalım.
Ya tabii ya, yazı turamızı atalım.
Vallahi tamam bence yok. Ama sen gidelim dersen mutlu olurum ama.
<laughs> Bakalım.
Yazı tura mı atalım?
Yazı tura abi.
Tamam yazı tura atalım.
Yazı gelirse sen gideceksin.
Tamam.
Tura gelirse ben gideceğim. O kadar.
Tamam sen turayı seçiyorsun ya.
Evet. Turayı seçiyorum. Yere atacağım.
Tamam yere atacağım.
Uhu. Ve tura geldi.
Sen gidiyorsun. <laughs> Sen gidiyorsun. Tura geldi.
Şimdi tura gelince ben mi gidiyorum dedim.
Tamam tura gelir sen gidiyorsun ha. Öyle dedin ya oğlum. Cümlenin sonuna bakın arkadaşlar, tekrar dinleyin.
Tura gelirse ben gideceğim. O kadar.
Tamam sen turayı seçiyorsun. E tamam o zaman arabalar durdu. Bence sen hafiften gir.
Abi insan utanıyor hakikaten.
<laughs>
Kolay bir şey değil bu ya. Aynen öyle ya.
Oğlum girsene.
Abi dur, cesaret.
Ya nasıl dilencisin ya?
Ya sana ne kardeşim, benim sıram değil mi?
Ya Allah Allah abi ne, nasıl dilenci bu ya? Bir gider abi, uzaklaşır mısın? Abi gider misiniz?
Ya <laughs> cesaretimi toplamak istiyorum kardeşim.
<laughs> Tamam abi bak.
Tamam da ben cesaretimi toplamaya çalışıyorum, anladın mı?
Tamam tamam bir sonraki işe bekleriz abi, sorun yok.
Ya bak sen bana çok gülmeye başladın ama ya.
<laughs> Tamam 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 arkana geç.
Ya Allah'ını seviyorsan bak.
Tamam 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 oğlum arkana geçelim. Ama gireceğim, söz ver.
Tamam ben giriyorum abi.
Gülmeyeceğim söz. Ne oldu lan, vermediler.
Yok.
Ne dedi?
Kusura bakma, biz de aynı şekilde izledik.
Bak burada lüks arabalar ama cipler falan var. Bak veriyor abla, veriyor, veriyor, veriyor abla. Heh.
Çok teşekkürler. Biz bir sosyal farkındalık yapıyoruz.
Erdem beş lira aldı.
Teşekkür ediyoruz.
Versek mi vermesek mi ya?
Teşekkür ediyoruz. <laughs> Evet sağ olun. Teşekkürler.
Evet daha yaptı Erdem.
Sağ olun.
Kanka bak bu jipe geç, jipe geç, jipe gitsene.
Ona girdim.
Girdin mi jipe?
Evet.
Ama baksana adam çok sert bakıyor. Belki seni döver. Gitsene.
Evet.
Ne yaptın?
Şimdi, şimdi acaba sıra kimde?
<laughs> Abi söylüyorum gerçekten kardeşim tebrik ediyorum seni bak. Gerçekten tebrik ediyorum ya.
Ya.
Vallahi bak ben bunu beklemiyordum. Abi gitti beş liraya aldı abi.
Gördünüz.
Bak ilk gittiğinde beş lira aldı. Ama
Ekmek parası dedim ama beş lira da değil ki ekmek abi yani şimdi.
şimdi sıra bende.
Evet.
Oh.
Hadi bakalım.
Kardeşim bana biraz lira Oğlum tamam bak bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Hadi yürü. Heh.
Şimdi az önce konuştuğumuz olay vardı ya, işte ekmek parası falan filan muhabbeti, ne kadar rahat girdin abi, baksana o şarap parası yazıyor abi. <laughs> Aynı ablanın bana muamelesini düşünsene.
Göreceğiz abi.
Ya işte ben...
Beni bağlar mı bu olay sence?
Ya bağlamayacağını biliyorum, ne kadar dirensem de bağlamayacağını biliyorum.
on saniyen kaldı.
Ne?
Girebilirsin abi. Herkes duruyor şu an.
Aa bak gel gel Eyüp gel. Gel oğlum bak bu iş böyle öyle yapılmaz yani bak.
Nasıl yapılır?
Ne?
Göster bize.
Ya bak göstereceğim sana şimdi. Bak, bak yok dedi. Şarap parası. Gençler bir şarap parası verin be. Abi bir şarap parası be. Yok mu bir şarap parası? Abi şarap parası be. Abi sen içmeyeceksin zaten, ben içerim oradan ya. Ben içerim. <laughs> Yok abi Allah günah yazmasın ya. <laughs> Eyvallah. Eyvallah. Abi bir şarap parası be. Bir şarap parası be. Yok mu? He? Yok mu? Tamam. Bir şarap parası be abi.
Biz Allah'ın haram kuluna para verecek değiliz be.
Vallahi bak abi güzel cümleydi. Ne, ne diyeyim abi. Abiler hiç pas vermiyorlar. Abi. Şarap. Hiç pas vermiyorlar hiç. Kanka be.
Sen bana bir ekmek parası ver o zaman.
Vallahi mı?
<laughs>
Şarap parası vereceğim mi o zaman? Gel ben sana yemek ısmarlayayım. <laughs> Eyvallah. Ha, bak bitirdim. Tamam para alamadım. Bak para alamadım ama yaptım. Ama kaç araba gezdim?
Evet.
Kaç araba gezdim abi?
Evet, ben iki arabayla bu işi hallettim.
Tamam. Aa bak orası.
<laughs>
Ben gerçekten bu iş nasıl yapılmaz? Ulan lan benden dilenci olurum şu an. <laughs> Gerçekten de var ya bizde böyle ar damarı böyle çok kolay parçalanan bir şeymiş ama.
Ya ar damarı evet biraz e, çabuk böyle harcanan bir şey olabiliyor bazen ya.
Ama bir de şöyle bir şey var ama. Şimdi kamera kamera olunca biraz rahatlık geliyor. Mesela Eyüp arkamda işte falan filan şey oluyor ya.
Yani normal şartlarda olsa kamerasız olmaz.
Normal şartlar. Bence olmaz ya.
<laughs>
Olmaz ya. O kadar çok araba gezdim ya. Aslında ben o heyecanı bastırmak için yaptım onu.
Fark ettim.
Yani çünkü yerinde dursam ya da öyle sabit dursam o heyecanla orada bayılırım.
Fark ettim.
Şimdi Erdem Çalışkan. <laughs> Evet.
Bir ekmek parası be.
Kanka bak zengin bir abimiz var orada.
Abi bir ekmek parası.
Abi şuna bir ekmek parası verin be.
Bir ekmek parası rica edebilir miyiz?
Ekmek parası mı?
Evet.
Ekmek parası var mı?
Abi teşekkür ettim. Yani bunu biz e, bir sosyal farkındalık olsun diye yapıyoruz. Teşekkür ediyoruz ve geri iade ediyoruz abi. Tebrik ediyorum sizi. <laughs> Eyvallah abi. Bak otuz beş T L daha yazıyorsun abi bana.
Senin kaç etti? otuz beş mi yaptı?
Toplam kırk, abi otuz beş verdi bana.
Yok. Abi ben de şarap parası istiyorum.
Onun işi daha zor.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben mesela şarap parası olarak gelsem bana ne kadar verirsin? Abi. He? Allah korusun abi. Bak abi vermem dedi.
Ya abi zaten bir kere zor senin işin ya.
Allah razı olsun abi anlayışınızdan dolayı. Çok teşekkür ederim.
Hadi iyi akşamlar.
Çok sağ olun. Oğlum ne ballı adamsın ya.
Abi bu iş böyle yapılır. <laughs> Bu iş böyle.
Bak sana geliyor oğlum.
Bu iş böyle yapılır bak. Bu da biraz şans işi. Rica ediyorum, rica rica. Tutuyor abi.
Oğlum ricayla da olmaz bu işler.
Oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Ricayla oluyorsa ben gidip şey diyeceğim. Abi rica ediyorum ya. Lütfen bir şarap parası. <laughs> Yani.
Benim kostümüm biraz daha uygun gibi bu işe yani.
Oğlum benim kostüm daha güzel kanka. Bir baksana Eyüp Allah aşkına ya şu. Bak saçımı kestiniz oğlum.
Yani yani daha iyi ya aslında ama şaraba çok uygun.
Şaraba çok uygun ben. Aa bak işte belki bir iki bir lekelesek falan belki olurdu ama.
Olabilir, yapalım mı istersen?
Yok yapmayalım.
<laughs> Şurada biraz yuvarlansan iş tamam aslında.
<laughs> Bence onu da yapmayalım.
Genel anlamda caddeye baktığımızda bayağı bir uzun bir cadde. Zamanında burası savaş uçaklarını indirebilmek için yapmışlar bu. Burayı hani yedek havaalanı olarak kullanmış. Biz de şimdi bu içeriği yapmak için <laughs> kırk lira topladım.
kırk lira topladım.
kırk lira topladım ben.
Abi daha iki tane iki kere çıktık yani.
İşte iki kere çıktım. Abla beş verdi, abi otuz beş verdi.
E o zaman ben giriyorum abi.
Hadi.
Ben çıkıyorum.
Kazan mübarek olsun kardeşim.
Bakalım şarap parası be. Abi kimse yüzüme bakmıyor ya. Ben, vallahi hakikaten bak.
<laughs>
Oğlum ne ballı adamsın lan. Kimse yüzüme bile bakmıyor yani. Abi bir şarap parası alayım ya. Abi be cansın be. Yemin ediyorum ya. Şarap parası geliyor be. Param var ver. Allah! Kaç lira? beş lira oğlum. Abi çok teşekkür ederiz bu arada. Sosyal deney yapıyoruz. beş lira mı oldu abi?
Hadi gözün aydın.
Abi hayırlı yolculuklar.
Hadi hayırlı akşamlar.
Tekrar teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Evet ben, ben süremi doldururum. Gel abi gel. beş lira aldım be.
Aldın mı beşi?
Oh.
Ya abi bu işler gönülden gelmesi lazım abi. <laughs>
Abi gerçekten gönülden verdi.
Değil mi?
beş lira aldım ama abi gerçekten gönülden verdi bana yani.
Helal olsun. Ben gidiyorum. Abi ekmek parası olur mu abi? Bir ekmek parası rica edebilir miyiz abi? Ekmek zor bu günlerde diyorsunuz değil mi? <laughs> Teşekkürler abi, iyi akşamlar. Geleyim. Abi Allah razı olsun. Yalnız e, çok teşekkür ediyorum. Biz bir sosyal farkındalık yapıyoruz abi. Bunu size geri iade ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Gerçek.
Gerçekten tebrik ediyorum sizi. İyi akşamlar dilerim. Bir ekmek parası ablacığım. Korkma. Abi rica etsek, bir rica etsek abi. Yok. Abi bir rica etsek bir ekmek parası. Yeşilimiz yandı. Arkadaşlar bu turda da on lira toplayabildim.
Oğlum sen nasıl bastın ya?
Toplam elli liram oldu şu anda. Ve bu paraları geri iade ediyoruz. Öyle söyleyeyim.
Ya ben hakikaten anlamıyorum oğlum ya. Her gittiğimde kalıyorum geliyorum. Benim <laughs> bozuldu oğlum.
<laughs> İstiyorsan değiştirelim bir tur.
Adaletsizlik olur ya.
Adaletsizlik olur bence de. <laughs> Şaraba millet takılıyor olabilir.
Olabilir değil mi ya?
Tabii.
Bak doğru, doğru diyorsun. Bence de şaraba çok takılıyorlar.
Yani bakalım.
Haklılar ama yani. Ben de olsam mesela ben verirdim. <laughs> Kendimden örnek verdim.
<laughs> Yani kendinden örnek ver. Şimdi biz de trafiğe çıkacağız birazdan. Yani
Yani sempatik gelirdi herhalde.
sempatik gelirdi.
Verirdim gibi geliyor. Adam en azından dürüst derdim yani.
Dürüst.
Ya senin gidip bununla şarap içmeyeceğin de malum.
Biraz acele et. İleri doğru koş. Şu işi hallet artık. Bir tane al ya.
Tamam oğlum alacağım şimdi. Sen gör bak ne, ne yapıyorum. Bir parça.
Ya hadi, ne kadar beceriksizsin.
Abi.
Sen şarapçısın. Bu halde kuru sıkı sıktın. Yani arkadaşlar bu iş artık rayından çık. <laughs> Yani kolay bir meslek değil. Meslek değil zaten. <laughs> Finale bağlayalım, evimize gidelim bence. Yani daha fazla yapmaya gerek yok.
Son bir kere girsene be.
Son bir kere daha sen gir.
Ve sen gir ama.
Ben ben elli lira yapmışım. Sen bana bir yetiş bakayım.
Yetişemem ki ben.
Hadi abi.
Tamam, son kere giriyorum.
Son kere giriyorsun ama yüz liradan aşağı gelmiyorsun bak.
Tamam. Abi hiç yüzüme bakmıyor ya. Şarap parası abi. Evet abi yani yok.
Yani
Şarap parası vermiyorlar. Ekmek parası topladı adam. Ne kadar ekmek parası topladı ama şarap parası kimse vermiyor.
yani bu ee...
Ya bunu daha denemenin de manası yok artık yani. İnsanlar artık...
tabii aslında şarap parası diye kimse toplamıyor zaten.
Evet doğru.
Normal şartlarda adamın tipinden sen şarapçı olup olmadığını anlıyorsun.
Efendim abi?
Abi
Abi sen hangisine verirsin?
yerinde olsam kanalımızdan bunun cevabını alabilirsiniz ama siz <laughs> sorduğunuz için söyleyeyim.
Abi.
Ekmek kazandı şu anda.
Ama ha dur daha belli değil abi.
Parası.
Abi belki bir durumu değiştirecek.
Hayır. Yok ben her, her şey parasını yerim ama şarapları da severim yani.
Aa! <laughs> Abi ne olur bak elli lira topladı şimdiye kadar.
Şöyle bir ben şöyle bir şey.
He.
Çünkü bir tane adamlar, bir adamlar bak şarap mı?
Abi arabadan buram buram Ye yemin ediyorum abi. Abi ne geliyor? Şarap kokusu geliyor. <laughs> Böyle buram buram geliyor.
Beş sene oldu bıraktım. Şarap içmiyorum ama
Çok şükür.
Abi gözün aydın.
Hayırlısı.
E bize bir şarap parası verdi. Biz bırakmadık abi. <laughs>
<laughs>
bu daha hangisi çok pahalı adam.
Abi elli lira topladı. beş lira mı aldım benden?
Ee, beş lira bir ilk başta, sonra otuz beş lira bir abi tek seferde verdi. Sonra bir on lira daha bir abimiz verdi.
Evet.
elli lira topladım şimdiye kadar.
Ha
Ben, ben.
Sen on lira topladın.
size vereceğim onu.
Ben on lira abi şu ana kadar. Abi dökke geçmem lazım. Şuna bir geçirttir beni ya.
Abi.
Bak abi.
Abi yapma.
Orta, orta, orta.
Ha. Orta tamam.
Abi yapma.
Abi geliyor, şarap parası geliyor.
Abi yok olmaz, beni geçer gene, bunun bir anlamı kalmadı abi, ne olur. Abi yok, bunun bir anlamı kalmadı ki ya.
Allah! Süper oldu vallahi, süper oldu. Abi teşekkür ediyorum.
Ama anlamı kalmadı ki ya. Abi yirmi oldu, yine aynı işte olduk yani.
Vallahi isminizi, isminizi rica edebilir miyim?
Ben yine artık birinden tamamlayın. Ayhan abi.
Ayhan abi vallahi bizi mutlu ettiniz. Biz bir sosyal farkındalık yapıyoruz.
Biliyorum biliyorum.
Biliyorsunuz biz bunu gerçekten yapıyoruz.
Haberim var. Ben <laughs> ya ben
Sizi tebrik ediyoruz. <laughs> Ya, sağ ol, sağ ol abi.
ya biliyorum ben onu anladım canım. Ya.
Allah razı olsun. Size iyi akşamlar.
Bir şey dikkatini çekti mi? Mesela insanımız çok tatlı değil mi ya?
Ben böyle tepkilerle karşılaşabileceğimizi çok zor. Ya ben aslında tedirgin geldim buraya. Yani yapabilir miyiz?
Evet evet. Mesela bende o çok vardı mesela yani.
Yani bu iş gerçekten cesaret isteyen bir iş ve şu gördüğünüz trafikte, yani Vatan Caddesi'nde bu ışıklarda bu iş çok zor olabileceğini düşündüm. İlk başta bana söylediğinde şaşırdım da hatta yani.
Oğlum İstanbul'un en kalabalık caddelerinden bir tanesi burası yani.
Evet, evet yani burası gerçekten araba eksik olmuyor.
Araba eksik olmuyor zaten, görüyorsunuz. Ya bu büyük medeni cesaret abi. Hakikaten bak ben sana da çok hayranım.
Bence de.
Onu yani kendime de hayran kaldım burada bir daha.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ben bunu bir daha nerede yaşamıştım biliyor musun? İlk bölümde su satarken yaşamıştım.
Nerede yaşadın? Su satarken ben de aynı şeyi hissettim aslında, videoyu izlerken hissettim biliyor musun?
Evet evet. Çok büyük hazırlığım olmuş.
Yani çok
Yine zaten Eyüp beni orada sakinleştirmişti. Bayağı bir işte tabii olmaz olur mu canım yani.
zorlandın değil mi? Ya.
Ben senin o rahatlığın beni bitiriyordu. Ya Erdem hadi gel işte bir toplanalım, bir konuşalım falan dedim ben. Ya halledeceğiz zaten, çözeceğiz. Lan neyi çözeceğiz?
<laughs>
<laughs> Yani ben dilenciye para verirken bile utanıyorum.
Yani.
Hani alırken ne olacak? Hani onu bir...
Ee, bu da işte insanın biraz da kendi içinden gelen bir şey aslında, yani bu biraz da insanımızı tanımakla alakalı, karşımıza çıkacak olan tepkileri tartmakla alakalı. İnsanımız güzel insan.
Ya çok güzel insan ama onun negatif tarafını istersen bir ufak bir söyleyeyim.
Tabii ki.
Yani ne, negatif tarafı mesela insanımız bu kadar çok iyi ya.
Söyleyelim.
Bu da suistimal ediliyor mesela. Bu kadar piyasada dilencinin olma sebebi aslında cesaret. Doğru. Yani mesela ben cesaretlendim. İlk geldiğimde mesela çıkamayacak durumdaydım. Şimdi mesela çıkarım. Bir daha çıkarım. Niçin cesaretlendim?
Cesaretlendirir. İsyan.
Seni gerçekten tebrik ediyorum kardeşim ya. Hayır hakikaten ya <laughs> müthişti yani.
Ya bu gerçekten müthişti. Şu kıyafetlerle sizlere bir şeyler anlatmaya çalıştık. Burada bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım.
Umarım keyifle izlemişlerdir ya.
İnşallah.
Ben çok keyif aldım çünkü.
Yani ben de çok keyif aldım.
Ya
Ben daha çok başarısızlıklarından keyif aldım. Yani Emrah'ın başarısız olduğu durumlar çoktu.
<laughs> ya evet o.
Dolayısıyla da bu da benim hoşuma gitti yani. Arkadaşlar Emrah'dan gerçekten çok güzel işler başaracağımıza inanıyorum. Bugün de bu videoda <laughs> ilk defa sizlerle karşı karşıya geldik.
Nasıl buldunuz?
Umarım yani benim performansımı gördünüz.
Nasıl buldunuz?
Bundan sonra artık neler olur bilemiyorum. Yani artık dağdan mı atlarız?
Ya ilki buysa, ilki buysa.
İlki buysa diyorum, yani daha neler bekliyor bizi.
Abi hakikaten neler neler yapacağız yani. Neler var daha.
İnşallah tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Abone olmayı.
Abone olmayı ve bu videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.